Bahçeli, "Kamuoyu araştırmalarına baktığınız vakit Sayın İhsanoğlu başarılı, başarısız olan Erdoğan'dır. Hepsi %53 ile 57 arasında Recep Tayyip Erdoğan'a şans veriyorlardı. İhsanoğlu'na ise %37, %38, %36 veriyorlardı. Demek ki doğru olan kamuoyu araştırmaları bakımından İhsanoğlu olmuştur. Recep Tayyip Erdoğan'ın %57 ve 58'e Cumhurbaşkanı olarak parlamenter rejimi başkanlık sistemine çevirme hayalleri suya düşmüştür" dedi. Bahçeli, "Yüksek Seçim Kurulu'na çok sayıda itiraz şu anda başlamıştır. Seçimlerde ufak tefek olaylar olmuştur ama itiraza sebep teşkil edebilecek çok olay vardır. Zannediyorum bunlar yarından itibaren devreye girmiş olacaktır" diye konuştu.
Resmiyetle hususiyeti ayıracağımızı ve mesafeli kalacağımızı bilmenizi isterim. 17-25 Aralık'tan aklanmadan resmi görüşmeleri sıcak bir iklime çekemeyiz.
Efendim, çıkan oy oranına baktığınızda Sayın İhsanoğlu'nun nasıl değerlendiriyorsunuz? Başarılı buldunuz mu efendim?
Kamuoyu araştırmalarına baktığınız vakit Sayın İhsanoğlu başarılı. Başarısız olan Erdoğan. Konar'a bakın, Anar'a bakın, diğerlerine bakın. Hepsi %53 ile %57 arasında Recep Tayyip Erdoğan'a şans veriyorlardı. İhsanoğlu'na ise %37, %38, %36 veriyorlardı. Demek ki doğru olanı kamuoyu araştırmaları arasından İhsanoğlu olmuştur. Recep Tayyip Erdoğan %57 ile 58 ile Cumhurbaşkanı olarak parlamenter rejimi başkanlık sistemine çevirme hayalleri suya düşmüştür.
Peki efendim, seçim sonuçlarını düşündüğünüzde ve de gözlemlediğinizde Yüksek Seçim Kurulu'na herhangi bir itirazla başvurmayı düşünüyor musunuz?
Çok sayıda itiraz şu an başlamıştır. Seçimlerde ufak tefek olaylar olmuştur ama itiraza sebep teşkil edebilecek çok olay vardır. Zannediyorum bunlar yarından itibaren devreye girmiş olacaktır. Evet. Başka var mı efendim?
Bir de HDP'nin adayında bir 2-3 puan civarında bir artış görüyoruz. Daha önce almamış mıydı? Bunu nasıl yorumlarsınız?
Tercih edilmiştir. Belli bir oranda da sayıları artmıştır. Bunu yüksek bir başarı olarak bölücülüğe hizmet eden bir anlayışa sahip olmaya götürmek doğru değildir. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun.